Keşke yaparsın.
Merhabalar. Araç e, hararet için servise şikayet için geldi servise. Şimdi genelde mesela arabalar hararet yapıyor. İşte yüz elli altı bir altı bu araba. Birinci silindirin bak mesela şimdi su kanalları. Şunlar su kanalları. Şöyle tutsana beni şunları. Bak işte antifriz kullanmadığın için şu su kanallarının olduğu yerlerde bak çürümeler oluyor.
Tuttum abi.
Bak ne kadar çürümüş mesela şurası. Bayağı işte silindire yakalanmış. Şurası zaten bak birinci silindir olduğu gibi diğer silindirler kupkuru. Birinci silindir. Buradan şuradan suyu tamamen sibobun piston üstüne almış. Şu kısımda tamamen çürümüş. Şuralar tamamen çürümüş. Burada çürümeler var. Yani işte aracı antifriz kullanmadığım zaman antifriz kullanmadığın süre içerisinde bu su da işte silindir kapağını çürütüyor. Baya bak baya çok kötü çürümüş ya. Şuradan yakaladığımızda şu kısmı görüyor musun bak. Ne kadar kötü yani. Şuradan basıyor. Buradan burası kötü. Şuradan zaten tamamen artık suyu piston üstüne vermeye başlamış. Aşırı derece su eksiltiyor. Şu kısımlar çürümelere bak. Araç yüz elli altı bir altı iki bin model bir araba. Birincisinin üzerinde su var ama o su bizi aldatmasın. O su şimdi kapağı sökerken oraya gelen su. O kadar öyle bir su olmaz zaten de. Durum bu. Silindir kapağı.